Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Destan'dayız. Normalde Rosetta'da oynamaya devam ediyorum. Burada sadece bilgilendirme videosu çekmek için şu anda giriş yaptım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar bu videomda sizlerden gelen soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Dilim döndüğünce de bazı tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Yeni serverla alakalı bize sorduklarınız için bilgilendirmeye çalışacağım. Merak eden arkadaşlar için. İlk olarak bir sahte fake hesap durumu var. Onun bilgisini vereyim. Takip eden arkadaşlar biliyor. Girdiğimiz serverlarda video çektiğimiz zaman zaten nickimizi görüyorsunuz videoda. Yani adımız belli. Videodaki adımızdan başka sizlere oyun içerisinde PM atıp da biz sesli bilgileriz diye yazmayız. Ares'te sesli bilgiler TR diyerekten bir hesap açılmış. Biz olduğumuzu söylüyormuş. Yani benim olduğunu söylüyormuş hesabın. Benim hesabım sadece videolardaki hesaplar arkadaşlar. Onun dışında hesabımı zaten videoda görmüyorsanız yokuzdur o serverda. Bunu belirtelim. Şu an Destan bu gösterdiğimiz ZR 3 tane R ile diğer ZR7 varıyor ise Rosetta'da. Ares'te işte veya Manes'te, Olimpiya'da farklı serverlarda karakterlerim var. Yok değil ama bunlar sadece videolarda ben çekip size video attığımda nickimi göreceğiniz karakterler. Onun dışında insanlara PM atmıyorum ben ZR7 veya sesli bilgilerim diye. Bu şekilde PM atan olursa itibar etmeyin. Sadece videolarda gördüğünüz nick benim arkadaşlar. Kısaca olayın özeti bu. Çok fazla uzatmayalım. Sahte nicklere, dolandırıcılara dikkat edin diyelim. Fake hesaplara. Geçelim yeni server muhabbetine arkadaşlar. Yeni server 22 Ocak'ta, yani hemen eli kulağında 2 gün içinde açılıyor. Yeni server sayımı bayağı bir hani beklettiler insanları. Bayağı bir beklentiye soktular şahsen. Ben de bayağı bayağı büyük bir beklenti içindeydim. Büyük bir güncelleme vesaire olacak diye ama olmadı. Sadece bir 100 ekleme geldi. Onun dışında bir eklenti gelmedi oyun içerisine. Yeni server'a ben geçmeyeceğim arkadaşlar. Çok soran arkadaş oluyor. Yorum olsun veyahut da oyun içinde PM olarak soran olsun. Yeni server'a geçecek misin diyerekten yeni server'a başlamayacağım. Oynamak adına başlamayacağım. Sadece ne olur? Belki server durumunu göstermek adına ara ara canlı yayınlarla, ara ara kısa kısa videolarla piyasa durumunu, hani serverdaki oyuncu durumunu gösterme adına videolarımız gelebilir, yayınlarımız gelebilir ama uzun vade değil. Server'ın ilk zamanlarında hani hangi server nedir diye merak edenler adına o şekilde olabilirse olur. Onun dışında ben orada ne PK için, ne farm için, ne de pazar için bir karakter açıp kasmayacağım. Yani uzun uzun X veyahut da farm durumum olmayacak arkadaşlar. En son bulunduğumuz ZR7 Warrior Rosetta'da devam edeceğim. Warrior'u orada toplamaya başladım zaten. Bir ortalama bir aydır takip edenler biliyor. Warrior'u yavaştan dizmeye başladık. Orada Rosetta'da devam edeceğim ben.
Çarı topladıktan sonra ilerleyen dönemde PK'larda, videolarda görüşebiliriz veya işte farm'a devam edeceğiz. Farm videolarıyla, bilgilendirme videolarıyla, yayınlarıyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Yeni server'a ben geçmeyeceğim. Geçecek arkadaşlar için tavsiye isteyenler var veyahut da ne gibi etkisi olur olmaz diye soran arkadaşlar var. Hani eskiyi bırakıp geçeyim mi geçmeyeyim mi, özellikle bu çok soruluyor. Arkadaşlar eski server'dan yeni server'a geçip geçmeme olayı tamamen sizin elinizde, sizin karakterinizle alakalı. Oyun içindeki karakteriniz eğer ki leveli belli bir seviyeye gelmişse, yani 82-83 olmuşsanız, ki yeni server 80 level sınırlı, onu belirteyim öncelikle. Eski server'ınızda ismi önemli değil hangisi olduğu. Karakteriniz 82-83 veya Rebirth varsa, karakterin Rebirth basılı 1, 2, 3, 4 hangisi olduğu mühim değil. O kadar seviyeye gelmişseniz ve çarınızda belli bir seviye iteminiz varsa, bana sorarsanız eski server'ınızda kalmanız daha mantıklıdır. Hele ki solo oynuyorsanız, ekibiniz güçlü değilse ve uzun uzun para yatırıp da farm yapmayacaksanız eski serverda kalmanız daha mantıklıdır. Neden böyle diyorum? Çünkü yeni server'a başladığınız zaman birincisi arkadaşlar çok yoğun bir oyuncu kitlesi olacak. 2 adet server açılacak ama öyle tahmin ediyorum ki ilk bir hafta 10 gün benim tahminime göre serverlarda bir aksi durum olmazsa, hani bazen çok dengesiz oluyor, birinde çok aşırı yığılma oluyor, birisinde düşük oluyor ki böyle olursa zaten yine çok aşırı yığılma olana gidecektir birçok kişi. Hani öbüründe user az oldu diyerekten. Kısaca ikisi de yoğun olacağı için yeni serverda slot bulmanız çok zor olacak. Dolayısıyla level kasma işiniz çok zor olacak. Ekibiniz sağlam değilse, hele ki soloysanız arkadaşlar yeni serverda premiumunuz da ex premium değilse level kasmanız tamamen bir ızdırap olacaktır. Bunu belirteyim. Çünkü Moradon olsun, Lufer olsun, Estant olsun, CZ olsun ki CZ'ye zaten çıkamazsınız ekibiniz yoksa ilk zamanlar hele ki. Yaratığı daha siz Z'ye almadan yaratık ölecektir. Özellikle ilk 3-5 gün bir haftası böyle geçecektir. Yani server'ın tam ateşli olduğu dönemi diyeyim. Solo oyuncular için başlangıç adına geri kalma anlamında etkili bir etken olur arkadaşlar. Kısaca soloysanız eski server'ınızda kalmanızı ben tavsiye ederim. İteminiz ve karakteriniz belli bir seviyedeyse. Ha yok, karakteriniz yok. Ezik level veyahut da işte item durumunuz zaten yok atıyorum. Mesela şu çarın üstünde şu an göstermek için girdim buna. Çok dandik görev itemleriyle duruyor bu karakter. Hani bu şekildeyseniz geçebilirsiniz. Amenna, keyfe keder takılayım dersiniz. Ama yine ilk zamanlar pek bir şey yapamazsınız, onu belirteyim. Onun haricinde farm yapacağım diyorsanız yeni serverda farm olayı soloysanız arkadaşlar yüklü bir meblağ para yatırmadan karakterinize zor. Niye diyecek olursanız birçok kişi özellikle GB satanlar, GB kasanlar yeni server'ı hani dört gözle bekliyor. GB'ciler diyelim.
Bunlardan size yani orada slot kalmayacaktır arkadaşlar. Ne Ardriam olsun, ne CZ olsun, ne çöp slotları olsun, ne buz slotları olsun. Kolay kolay yaklaşabileceğinizi sanmıyorum. Eğer ki TL yatırıp da çok sağlam bir çar yapmazsanız ki ilk zamanlar o yeni serverlarda TL ile çar dizmeye kalkarsanız da çok yüklü meblağları dökmeniz gerekiyor. Yine karakteri kasmak için zaten minimum bir X Premium lazım. Yine onar deste Genie ve Mega Chamber aldığınızda, HP, MP pot aldığınızda hesaba katarsak en kötü bir 5-6 bin endpoint'i yatırmanız gerekiyor sadece level kasmak için. Ardriam yapacaksanız çok mühim değil. Yani bir server'ın kalabalığına göre belki 2-3 gün içinde 59 olursunuz. Belki bir gün içinde olursunuz ekip varsa veya 3-5 saatte olursunuz. Tabi bu her zaman için ekip olayına göre değişir. Çünkü server kalabalık olacağı kesin. Kısaca farm yapacaksanız da arkadaşlar farm için yüklü meblağlar ödemeden sırf GB kasan arkadaşlar olduğu için onların slotlarını alamazsınız diye düşünüyorum. Ha tabii kendi düşünceniz nedir veya farklı düşünen arkadaşlar vardır. Bunlara saygı duyarım ama bana soran arkadaşlar için özellikle bunları söylüyorum. Yeni server her zaman için yüklü para harcama anlamına gelir. Yüklü para harcamayacaksanız karakter sağlam karakter olacaksa özellikle orada kendiniz bir şey yapamazsınız tek oynuyorsanız. Ekibiniz varsa da paranız varsa o zaman tamam amenna ama soloysanız zor arkadaşlar. Eski serverınızda kalmanız yine farm için idealdir. PK için zaten ilk başlarda hani çok bir item dengesizliği olmayacağı için iş görebilir ama buna da level lazım. Yine level kasmadan PK'da ekibiniz yoksa bir şey yapamazsınız zaten de ekibiniz varsa level kasmadan çıkamayacağınız için kısaca başlı başına yeniden sıfırdan bir zahmet demek. Eskiden biz çok geçerdik. İlk zamanlarda hani bir server açıldı mı eskideki bütün karakterleri bırakırdık. Direkt ona geçerdik. O zamanlar server sık açılıyordu. 3-5 ayda 6 ayda bir server açıldığı oluyordu bir zamanlar. Kısaca çarı toplayamadan pat yeni server'a, yine çar tam böyle toplanırken yeni server açıldı. Hadi bir daha oraya, öyle öyle gidiyorduk ve hiçbir şey yapamadan yeni server'a geçip duruyorduk. Şu anda 2 senedir, 2,5 senedir server gelmediği için büyük beklenti içine girdi birçok kişi. Bunun kitle dönüşümünü siz hesap edin. Soloysanız, para yatırmayacaksanız yeni server'a benim tavsiyem gitmeyin derim, eski server'ınızı bırakın. Ama yok arkadaş ben illaki bakacağım diyorsanız eski server'ınızdaki karakterlerinizi dağıtmadan gidin bakın. En azından orada kalacaksanız daha sonra eski serverdaki itemleri, karakterleri bozup satın, öyle oraya yatırım yapın. Ha yok beğenmedim derseniz döndüğünüzde karakteriniz hazır dursun. Yeni başlayacak arkadaşlar için tavsiye ederim. Bunlar benim. Eski serverda oynayanlar karakter durumuna göre seçimini kendi yapsın arkadaşlar. Eğer ki bu hani düşüncelerimin haricinde yeni başlayacak olan arkadaşlara veyahut da bilgi öğrenmek isteyen arkadaşlara tavsiyeleri olan Veya söyleyecekleri olanlar varsa videomuza yorum olarak bıraksınlar tavsiyelerini, fikirlerini. Başlayacak olanlar onları da okuyarak bir bilgi sahibi, bir fikir sahibi olacaktır. Çünkü yeni server birçok kişinin aklında yeni bir başlangıç olarak kalır ama bir de ne yapacağım olayı vardır arkadaşlar. Umalım sıkmamıştır videomuz. Soran arkadaşlar için bu şekilde açıklama gereği duyduk. Çok geliyordu bunun sorusu bize. Geçmeyeceğiz, başlamayacağız biz. Eski Rosetta'da devam edeceğiz. Geçecekler de söylediklerimizi dikkate alırlarsa umalım faydalı olsun diyelim. Herkesin kendi bir izleyeceği yol vardır. Bizim söylediklerimiz herkese yatkın gelmeyebilir aklına veya mantıklı gelmeyebilir. Onlara da saygımız var. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Biz Rosetta'da devam ediyoruz. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.